3, 2, 1. Ateşliyorum. Allah!
Oğlum bu atom bombası Emirhan'a çok güzel bir sürpriz olacak.
<laughs>
Oh su ne güzel lan, şak şak şak.
Senin kıyafet de yakıyor ha lan. Hı?
Tabii oğlum, özel seçtim bunu var ya o.
Dur dur dur, atlıyorum.
Bu kıyafeti bir daha
Çek kardeşim benim. Çek kardeşim.
çekiyorum çekiyorum.
Allah.
Oo. Ben böyle balıklama atlayanı görmedim ya.
Oğlum.
Balık mısın sen?
Furkan atla lan, sen atla.
Sen beni iyi seyret, bekle oğlum, ben kaç yıl bunun kursunu aldım sen biliyor musun?
Tamam. Çekiyorum. Kaç yıl aldın?
4 yıl aldım.
Tamam atla lan. Yaşar.
Ya Allah!
Yaşar. Oy.
Oo.
<laughs> Oğlum çok iyi ya. Vallahi uzun süre sonra.
Burası çok ama alçak ya.
Alçak mı?
Tabii bak şuradan atlamak lazım asıl bak şuradan.
Oğlum manyak mısın?
Bak gör sen.
Bak vallahi bir yerimizi inciteceğiz ya.
Yok yok lan, hiçbir şey olmaz lan, hiçbir şey olmaz.
Tamam bak dur o zaman, bekle, ben seni fırlatacağım. Sen koş. Koş sen.
Tamam tamam, bir dakika koşuyorum, çekil.
Koş. Oh.
Ya Allah.
Oh.
Aa, bak gördün mü?
<laughs> Helal lan eşek sıpası, elimizde büyüdün lan.
Ne senin elinde büyüyeceğim lan, 4 yıl kurs aldım ben.
Oğlum kes lan sesini, ben sana kurs verdim oğlum.
Bak.
Ben olmasaydım var ya hiçbir şey yapamazdın.
Sen hayırdır? Sen var ya daha balık gibisin lan, yüzemiyorum böyle. Balıklar yüzüyor gerçi.
Oğlum asıl balıklar yüzer oğlum. Sen var ya goril gibisin, goril tipe bak.
Sen nesin lan? Aguana maymunu.
Neyse Furkancığım, biz en iyisi evimize girelim de. Lan bir ses geliyor Furkan, çık çık. Bu ses ne?
Ne sesi lan? Lan ne oluyor lan? Hiroşima bombası mı geliyor?
Vallahi oğlum bu ses ne? Lan ne oluyor lan?
Ses çok güzel lan. Lan ne oluyor?
Oha!
Oha! O havaya uçan neydi? Güvercin miydi?
Lan güvercini boş ver, evimiz güvercine dönüştü.
Lan evden eser kalma. Aa bak büyü masası havada uçuyor bak, görüyor musun?
Ya Furkan başlayacağım büyü masanın, evimiz gitti lan.
Bekle bekle. Lan bu ev için biz kaç saat harcamıştık, dur bir düşüneyim.
Vallahi oğlum kim yaptı lan bunu bize? Bak hala patlıyor. Bu nasıl bir atom bombası? Adamlar atom bombası göndermiş.
Çek, kaç kaç lan kaç. Adamlar şimdi bize gönderecek.
Bak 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 yoruğa bak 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 ne biçim yoruk oluşmuş burada. Aa, aa öleceğim, yarım kalbim var. Allah belanı.
Al yemek.
Ver lan ver. Lan oğlum tuzak kapısı mı yiyeceğim Furkan, ne yapıyorsun ya, al şunu.
Ya tabii sen tahta kemiren değil misin?
Şaka maka bana bir yemek ver. Vallahi açlıktan geberiyorum, yarım kalp.
Dur lan dur dur. Al, al bunu.
Bu
Oğlum bak bizim burada tohum yemeğini döverler bak. Tohum yemeyen adam adam mıdır lo?
ya al şunu ya, al şunu, adamın sinirini bozma ya.
Ya tavuklar da yiyor bak, tavukların beğendiğini biz mi beğenmeyeceğiz?
Biz tavuk muyuz Furkan?
Belki tavuğuz.
Ona bakarsan biz tavuk yiyoruz. Ha, tavuklar tavuk mu yiyor?
Evet yiyebilirler.
Doğru söylüyorsun. Ya bir gel şuraya ya. Lan gitti vallahi evimiz gitti. Güzelim evimiz, şu blokları toplayalım bari.
Lan ev yanıyor lan.
Gel vallahi şu bloklar.
Lan orman yanıyor lan.
Ne? Orman mı? Oğlum orman yok.
Ha, ağaç yanıyor.
Safari'de yaşıyoruz ya.
Oğlum blok yok ki, çimen var. Toprak var.
Furkan bunu kim yapmış olabilir?
Bunu mu? Bunu kim yapmış olabilir?
Aha vallahi benim aklıma birileri geldi de. Ama emin değilim. Acaba Adem'le Ahmet yapmış olabilir mi?
Yok lan, Kuzey Kore lideri yapmıştır.
Ya Furkan şu gözlüğü çıkart, vallahi ciddiye alamıyorum seni, bu tip ne ya?
Ya boş ver, bu gözlükle ben daha net görüyorum bak.
Allah Allah neyse.
İnceleyebiliyorum böyle.
Lan ya vallahi şaka maka gülüyoruz da gitti güzelim evimiz ya. Gel gel takıl peşime Furkan.
Açım aç.
Gidiyoruz.
Aç mısın?
Evet, koşamıyorum.
Ya gel şu ineği öldürelim ayaküstü, gel lan buraya. Gel buraya inek. Sen de diğerini öldür. Biz etçiliz oğlum. Etoburuz biz.
Yok ben bunu...
Allah Furkan beni öldürdün. Ya Furkan.
Ya seni inek sandım.
Elinin ayarına başlayacağım ya vallahi. Allah'ım ya Rabbim, hayvan gibi vuruyor ya. Aa bak yine vur. Gel lan buraya, ben de sana vururum. Gel lan buraya.
Yok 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 yok. Arada inekle karışıyor ten rengin.
Al. O hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oo! Ha tamam.
Aa, öldürdüm.
Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Sorun. Şimdi Furkan.
Sende deri var mı? Çorap yapalım kendimize. Şimdi deri çorap giymedin ya.
Her neyse. Bizim bu intikamı almamız lazım. Bak o kadar ev yaptık, evimizi roketlediler artık kim yaptıysa. Ama ben yapanı tahmin edebiliyorum birazcık. O yüzden takip et beni.
Tamam. İnşallah ayakların doğru yürür.
Bunu kesin arkadaşlarım yaptı arkadaşlar. Sen de benim arkadaşımsın ama sen diğer arkadaşlarım gibi arkadaş değilsin arkadaşım.
Anladım arkadaşım.
Ha şimdi bunlar bir fabrika yapıyordu Furkan ya. Koordinatları lazım bana, hatırlıyor musun?
Ya koordinatları tam hatırlamıyorum ama şu da olabilir mesela. X830 Y67 Z2 eksi 300.
Nereden buldun oğlum bu koordinatı?
Salladım ben de.
Ya oğlum <laughs> Allah'ım niye ben ya Rabbim ya. Neyse gel bir gidelim bakayım, belki doğru çıkar. Yani çünkü sağ solun belli olmuyor. Şimdi şu koordinatlara şöyle bakarsak şuradan şöyle devam etmemiz lazım herhalde. Lan bu ne lan? Furkan benim gördüğümü sen de görüyor musun? Furkan, Furkan lan neredesin? Allah belanı, adam kayboldu ya. Lan nerede bu Ha.
Ya buradayım ya, kaybolmuşum.
Oğlum ya gel takip et beni, buldum galiba Furkan.
Oha lan, ne değişik yermiş.
Vallahi oğlum bu, hadi bunu geçtim de senin verdiğin koordinatlar nasıl doğru çıktı?
Ya tabii içgüdüsel hisler bunlar. Aa, bu ne lan?
Neresi lan bura? Allah Allah vallahi çok Allah bir dakika, bu ne oğlum?
Oha. Ne büyük yer lan. Lan bunlar nükleer şeyine benziyor lan.
Bir dakika, nükleer simgeleri bunlar. Vallahi nükleer desenleri.
Lan buradan mı attılar yoksa?
Burada yüksek ihtimalle bir nükleer bomba vardı ve onu da bizim tam tepemize attılar. Ve gel Furkan, kimin yaptığı anlaşıldı. Lan Adem, lan Ahmet, lan Emir, Ege.
Sinirlendim lan.
Bıktım lan sizden. Bak bir dakika bir dakika bir dakika. Yazıyı görüyor musun Furkan?
LFLN.
Ulan Adem, Allah'ın belası, gel buraya gel, bekle gel. Ben onlara yapacağımı biliyorum, gel gel.
Yazıyı da güzel yazmışlar.
Ya bu ne ya, iğrenç yazmışlar oğlum, biraz iğrenç de lan, hiç güzel olmamış.